Ama Hazreti Ömerler, Hazreti Ali'ler, Hazreti Ebu Bekirler şu an yaşıyorlar içimizde, ruh alemimizde, iç iklimimizde. Kıyamete kadar yaşayacaklar inşallah. Dedi ki, ya Resulallah, ben istedim ki benim dudaklarım sana değsin. Döndü Resulullah dedi ki, Allahümme harrim cesedehu alen nar. Allah'ım Ükaşe'nin bütün vücudunu ateşe haram kıl. Ateş dokunmasın. Ona Ükaşe'nin kanatları olsa uçacak. Kanatları olsa o an ölmeyi isteyecek cennete ulaşmak için. Bakın bakın ne güzel ne güzel. Demin Ükaşe'yi kızanlar, sert bir bakışla bakanlar koşuyorlardı Ükaşe bin Mihsan'a. Onu kucaklıyorlardı. Müjdeler müjdeler sana Ükaşe, bin müjde sana diyorlardı. Odasına çekiliyordu. Ama orada bir şey oldu. Benden alacağı varsa kimsenin gelsin ve istesin. Kimse çıkmadı. Bir daha söyledi, kimse çıkmadı. Döndü ve dedi, alacağınız varsa gelin buradan alın benden. Sakın ahirette önüme gelip Muhammed alacağımız var demeyin. Kabul etmiyorum orada. Gelin ve alın işte. Helallik, helallik istiyordu. İstemek lazım. Allah'ım bizi harama bulaştırma. Allah'ım bizi haramdan uzak eyle. Allah'ım bizi temiz ve nezih eyle. Öyle diyordu. Gelin ve alın. Biri diyordu ki bir dirhem alacağım var. Ali yaz ona yaz. Ona bir dirhemini verin. Biri dedi ki ben münafıkım dedi. Senin cemaatin içine sinmiş, sızmış bir münafıkım dedi. Allah senin kalbini temizlesin dedi. Allah seni nezih eylesin dedi. Tövbe et. Hazreti Ömer birden haykırdı adama. Be adam dedi. Kendini rezil ettin sen cemaatin içinde. İnsan kendi kendine münafıkım der mi dedi. Döndü Hazreti Ömer'e. Hayır dedi. Ömer öyle değil dedi. Bırak söylesin. Eğer burada söylemezse öteki alemde daha kötü söyleyecek. Daha rüsvay olacak, rezil olacak. Burada bırak söylesin. Temizliyordu. Duruluyordu. Temizlememiz lazım. Temizleyeceğiz. Dua edeceğiz, dua alacağız. Temizleyeceğiz. Temizliyordu.
Elleriyle öyle bir temizliyordu, yüreklerdeki bütün tortuları gideriyordu. Onun adı Muhammed Mustafa'dır. Aleyhissalatu vesselam'dır. Sonsuz salatu selam, sonsuz rahmet o büyük elçi olsun. Sonra bir ara öyle dedi. Mescidime açılan bütün kapıları kapatın. Sadece Ebu Bekir'in gireceği kapı kalsın. Sadece o. Onun kapısı açık kalsın. Mescide çıkamıyordu, ağırlaşıyordu gün be gün. Öksürük artıyordu, sesi kısılmıştı. Dedi ki Ebu Bekir, dedi ki cemaat ne yaptı? Yatsı namazı vaktidir. Dediler ki sizi bekliyor cemaat. Ebu Bekir namaz kıldırsın dedi. Ama emri anında tatbik edilmedi. Hazreti Ayşe emrin tatbikini biraz geciktirdi. Hazreti Ayşe çok zeki bir kadın. Şöyle düşünüyordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yerine namaz kıldıracak kişiyi ümmet affetmeyebilir. Ondan korkuyordu. Söylemedi. Gözünü açtı. Ne yaptınız dedi. Cemaat sizi bekliyor. Gece yarısına doğru. Daha yatsı kılınmamış. Herkes onu bekliyor. Ben size demedim mi? Hazreti Ayşe'nin geciktirdiğini anlayınca siz kadınlar dedi. Neler kuruyorsunuz kafanızda dedi. Sizi anlamak zor dedi. Ben size demedim mi? Ebu Bekir kıldırsın. Hazreti Ebu Bekir'e diyecekler ki Resulullah seni istedi. Mescid dolu. Herkes orada. Hazreti Ali, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Zübeyir, Talha, Selman. Allah tümünden razı olsun. Hepsi orada. Ama emir Hazreti Ebu Bekir'e, en büyük şeyha, en zarif adama geliyorlardı. Ebu Bekir diyorlardı. Resulullah seni istedi. Hazreti Ebu Bekir dönüyordu Hazreti Ömer'e, sen kıldırsan. Hazreti Ömer diyordu ki Resulullah seni de beni de biliyor. Seni emretmiştir. Senin kıldırman lazım. Hazreti Ebu Bekir kalktı. O bir bak kalkış. Öyle bir kalkış ki. Neye benziyordu biliyor musunuz? O kalkış bir çınar ağacının sallamasına benziyor. Kökleri sağlam, oturmuş bir çınar ağacının böyle sallamasına benziyor. Yalnız kalmış. Çöl yalnız. Aslında çöl yaman. Güneş yaman, ay yaman, zaman yaman, Medine yaman, yakan yıkan bir şey var işte ortada. Tarumar eden bir şey var. Her taraf böyle.
Her şey dolu dolu. Her taraf, her taraf dolu. Hazreti Ebu Bekir kalktı. Mescide doğru gitti. Cemaate dedi, namaza kalkın. Bilal kamet getiriyordu. Hazreti Bilal. Hazreti Ebu Bekir kıbleye döndü. Tek bir söz söyledi. Kalkın. Allah size ve bize merhamet etsin. Kalkın. Zordu orada namaz kıldırmak. O duyuyorken orada. Çünkü bir duvar ötede Resulullah'ın kulakları açık. Cemaatini görüyordu. Hazreti Ebu Bekir Allahu Ekber dedi. Fatiha'yı okuyordu yatsı namazında. Fatiha'nın tam ortasında İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bu ayete geldiğinde Hazreti Ebu Bekir kırıldı diyelim. Koptu yani. Hak der ya, koptu. Koptu orada. Bütün Mescid-i Saadet Sadık'ın gözyaşlarına şahit oluyordu. Namazda hıçkırarak ağlanır mı? Ağlıyordu Ebu Bekir işte orada. Mescid-i Saadet'in tümünden gözyaşları bir helezon gibi semaya doğru çıkıyordu, bir dua gibi. O gün o gözyaşları birer dua idi. Ya Rabbi, Nebi'yi sana gönderiyoruz. Ona mukayyet ol diyen bir ümmetin vedasıydı. Bir ümmetin vefasıydı. Geldi işte Muhammed, gidiyor aramızdan. Farkındayız. Eman, el emin sensin. Eman sanadır ya Rabbi. Senin emanetindedir Nebi. Al ve götür onu diyorlardı sanki. Mescid-i Saadet dalgalanıyor. Gözünü açtı. Kimin sesi? Ebu Bekir'in sesi. Ağlıyor ya Resulallah, öyle diyorlar. Yüzünde bir tebessüm, bin tebessümden daha güzel bir tebessüm. Hazreti Resulullah aleyhissalatü vesselam yeniden dalıyordu çok uzaklara doğru. Çok uzaklara doğru. Bir Rebiül Evvel ayıdır. Denir ki Rebiül Evvel'in on ikisidir. Tıpkı doğduğu gün gibi. Denilir ki pazartesi günüdür. Tıpkı doğduğu gün gibi. Şimdi cemaat onunla dolu dolu. Mescid-i Saadet, gönlü Mescid-i Saadet'in onlardan yana. Her taraf dolu. Gönüller. Anbaan yükseliyordu ateşi. Sonra bir ara uyudu. Bir ara uyudu aleyhissalatü vesselam. Sonra birdenbire gözünü açtı.
Gözünü açtığında hiç yani böyle sıçrayarak uyandı. Uykudan sıçrayarak uyandı. Öyle diyordu Hazreti Ayşe'ye. Ayşe, biliyor musun diyordu. Medine'nin evlerinin üstüne, Medine evlerinin üstüne ateş yağıyor. Ateş. Medine yanıyor. Evet ya Nebi. Medine hala yanmaya devam ediyor. Aslında Mekke'de yanıyor. Ümmet yanıyor ey Nebi. Mısır'da ümmet yanıyor. Bangladeş'te ümmet yanıyor. Keşmir'de ümmet yanıyor. Suriye'de ümmet yanıyor. Irak'ta ümmet yanıyor. Bizi yakma ya Rabbi, kurbanın olayım. Ümmet yanıyor. Evet, Hindistan'da ümmet yanıyor. Pakistan'da ümmet yanıyor. Dünya coğrafyasının her tarafında ümmet yanıyor. Ne yazık ki Hazreti Muhammed'e iman edenler, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah diyenler yanıyor. Ne yazık ki, bin defa yazık ki. Yanmamıza müsaade etme, kurbanın olayım sen ya Rabbi. En daraldığımız yerde bir rahmet bize nasip et ya Rabbi. En çıkmaza düştüğümüz yerde kendi nusretinle çıkar ya Rabbi. Eman sana, ibadet sana, kulluk sana, ubudiyet sana, yöneliş sana. Bütün sahte ilahlara hayır. Bütün sahte Rablara hayır. Tek sen muktedir, iktidar, güç, kudret, kuvvet sadece sen ya Rabbi. Biz sahte putları ve sahte ilahları yıkarak buraya geldik. Bizi geri geri sün döndürme, kurbanın olayım. Sevdiler. Ölesiye sevdiler. Doğrusu kimse onun kadar sevilemedi. Doğrusu kimse ondan, onun kadar sevilmedi. Aslında Hazreti Fatıma Resulullah'a gidecek. Hazreti Fatıma ile görüşecek. Görüşme kısa. Tıpkı Hazreti Üsame ile görüşmesi kadar kısa. Fatıma iki büklüm. Ne çok ağladı o narin kız. Ne çok ağladı. Dönüyordu Hazreti Fatıma'ya, diyordu ki, ağlama gel yanıma. Yanına gidiyordu Fatıma. Çok mu üzülüyorsun? Ben öleceğim diye. Çok üzülüyorum deyince, üzülme diyordu, üzülme. Bana ilk sen kavuşacaksın ailem. İlk sen.
En son biz kavuşacağız sana. Ama kavuşacağız inşallah. Varsa vuslat mahşerde, varsa vuslat orada, varsa vuslat orada, ki olacak vuslat orada, sana kavuşacağız ey Nebi. Tıpkı Fatıma'nın sana kavuştuğu gibi kapına geleceğiz, emanına geleceğiz. Hazreti Fatıma'ya çağırıyordu. İlk sen bana geleceksin, üzülme. Öyle diyordu Hazreti Fatıma'ya. Gidiyordu Fatıma sessiz ve sakin. Hazreti Ayşe diyordu ki ne dedi baban sana? Söylemem. Bir sır yüreğimin dibinde. Bin hançer vursan kıramazsın, bir sır. Hastalanınca sırrını, sırrını deşifre edecek. Diyecek ki babam bana dedi ki önce sen bana geleceksin. Ve sadece bu kadar. Sadece bu kadar. Altı ay sonra derin bir uykuya dalıyordu. Sadece altı ay sonra Fatıma yaşı yirminin biraz üzerinde derin bir uykuya babasına doğru yürüyordu. Selam olsun Medine'ye. Selam olsun Fatıma'ya. Selam olsun Kabe'ye. Selam olsun Nebi, rahmet Nebisine. Hem de bin salatü selam. Sonra çok şey oldu. Sonra uzun şeyler oldu. Kulaklarda onun sesi, yüreklerde onun yankısı, dillerde onun tesbihi hep söylediler. Kıyamete kadar söylemeye, söylenmeye devam edeceğiz. Allah Nebisi nasıl vefat etti? Vefatından sonra neler yaşandı? Neler? Nasıl gömüldü? Nasıl yıkandı? Yürekler nasıl doldu? Önümüzdeki hafta devam edeceğiz ama iki güzel hocama sonra bir kısa bir dua yapacağız inşallah.
Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu, neredesin? Kerbela kan ile doldu, neredesin? Ümmetin perişan oldu, neredesin? Neredesin? Gözyaşlarımız Sel oldu, neredesin? Kerbela kan ile doldu, neredesin? Can Hüseyin'im şehit oldu, neredesin?
Fahri alem göç eyledi dünyadan, ümmetlerim size olsun elveda, bize gel oldu yüce Mevla'dan. Ashablarım size olsun elveda. Bunu dedi, yaşlar doldu gözüne. Hasan'la Hüseyin'i almış dizine. Kuzularım, yavrularım size olsun elveda. Fatıma edip anda ağladı, babasının boynuna el bağladı, ağlayıp ben dedi ey canım bak, gönlümün sultanı cananım babam, ölmesen senin için ben öleyim.
Sen sağ ol, ben sana kurban olayım dedi. Ey hakkın dostu canım gözüm, sen anı Arabi mi sandın kızım? Yüzleri gül, dilleri bülbülleri, hoş kokulu saçları sümbülleri. Analardan babalardan ayıran, şimdi odur yavrum kapıda duran. Her ne türlü çok yaşarsa bir kişi, akıbet ölmektir anın işi. İlahi cennet evine girenlerden eyle bizi, cennet icre cemalin görenlerden eyle bizi.
Sen gittin, ümmetin perişan oldu, mazlumlar boynu bükük yetim kaldı dünyada. Dört bir yanı zulüm sardı mazlumlar, boynu bükük yetim kaldı öksüzler, boynu bükük yetim kaldı. Neredesin? Neredesin? Gözyaşlarımız sel oldu. Neredesin? Kerbela kan ile doldu. Neredesin? Ümmetin perişan oldu. Neredesin?
Evet, ağzınıza sağlık. İnşallah yüreklerimizde Hazreti Peygamber, inşallah yeniden Kerbelalar olmasın diye beraber amin diyelim, duamızı yapalım. Tabi dua yapmadan önce pazar günü saat onda programımız var, mutlaka inşallah izleyin. Pazar günü gündüz saat onda sabahleyin. E tabi yarın sabah sekiz otuzda programımız üçe çıkmış oldu inşallah. Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin ve salatu ve selamu alel meb'usi rahmeten lil alemin seyyidi, seyyidi, seyyidi Ebil Kasım Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ilel hak ve ila sıratikel müstakim. İlahi ya Rabbi, Rebiul Evvel ayına doğru Resulullah'ın hem vefat ve hem de doğum günü olan Rebiül Evvel ayına doğru giderken sen nefislerimizi terbiye et ya Rabbi. Günahlarımızı affet ya Rabbi. Ayak sürçmelerimizi affet ya Rabbi ve dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İçimize rahmet ver ya Rabbi. Sevgi nasip et ya Rabbi. Birbirimizi sevmeyi, birbirimize sahip olmayı nasip et ya Rabbi. Yüreklerimize kardeşlerimiz için aşk nasip et ya Rabbi. Birbirimizi kollamayı nasip et ya Rabbi. Ya Rabbi, insanların yüreklerinde menfi olan bütün düşünceleri rahmete çevir ya Rabbi. Ya Rabbi, seni seven, senin Kur'an'ına tabi olan, senin yolundan yürüyen, peygamberini kendine ebedi önder tanıyanlardan eyle bizi. Bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Kurbanın olayım, bizi emanına al ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi, şu anda ekran başında durup amin diyen, yüreği hakikaten seninle yanan ve bizden fersah fersah uzun olan, bizden çok daha iyi olan hangi kulun varsa, kadın, erkek, çoluk veya büyük, Ya Rabbi onun hürmetine bizim de günahlarımızı bağışla. Bizim de dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, bizi dünya ve ahirete ilgili bütün korkularımızdan emin eyle. Kötülüklerden emin eyle. Şerden emin eyle. İftiradan emin eyle. Ya Rabbi, yüreklerimiz Allah ve Resul için çarpsın. Bunu istiyoruz, nasip eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, bütün hastalara şifa nasip et. Bütün hastalara şifa nasip et. Bütün hastalara şifa nasip et. Bütün dertlilere deva nasip et. Sıkıntıda olanlara çıkış kapısı nasip et. Ahirete gönderdiklerimiz, babalarımız, annelerimiz, amcalarımız, dayılarımız, teyzelerimiz, halalarımız, kim varsa, kimin kimi varsa, ilahi kurbanın olayım tümüne rahmet eyle. Onların mezarlarını cennet bahçesine çevir. Üzerlerinde azap varsa kaldır ya Rabbi. Azap yoksa mekanlarını yükselt ya Rabbi. A'lal elliyine çevir ya Rabbi. Cennetül Firdevs'te, Cennetül Me'va'da, Hazreti Ali'ye, Hazreti Fatıma'ya, Hazreti Ömer'e komşu eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Sen ancak sana kulluk eder kulların. Sen diyorsun ki ud'uni estecib lekum. Bana dua edin, duanıza cevap vereyim. İşte kapındayız. Başımızı sana eğdik. Ancak sana, senden başka da hiç kimseye baş eğmeyeceğiz. Kurbanın olayım. Kendinden başkasına bu başı eğdirtme. Bu başları eğdirtme ya Rabbi. Ya Rabbi ülkemizi, birliğimizi, beraberliğimizi, bayrağımızı, ezanımızı, Kur'an'ımızı muhafaza eyle. Bizlere yardım eyle ya Rabbi. Bizi birbirini sevenlerden eyle ya Rabbi. Kaybolmuşsa yüreklerimizden sevda yeniden lütfeyle ya Rabbi. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet, Fatiha'mızı okuyoruz. Biz hemen vedadan sonra okuyacağız Fatiha'mızı. Sabahleyin sekiz otuzda görüşünceye kadar ben Abdurrahman'a, Celalettin Hocama, bütün seyircilerimizin tümüne, görünenlere ve ekran başındakilerine sevgi, sevgilerimi iletiyorum. Efendim Allah yar ve yardımcınız olsun inşallah.